Anda birebir de herkesi keserim. Ultim var, çifte buff'um var üstümde.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve ve işte be- beklediğim senaryo. Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi Brothers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Wild Rift bölümüne daha hoş geldiniz. Oyuna geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videoyu beğenir, yorum yapar, abone olursanız ve zilleri açarsanız sevinirim. Hadi vakit kaybetmeden de oyuna geçelim. Neden benim yanımda bir sup yok? Neden ez var? Bu bize kill bırakmaz ha. Bütün killleri çalar. Şöyle bir şöyle bir deneyelim. Hop. Oo. Sap, iyi sapladık. Oo, oo, gel gel gel. Gel gel. Abi bekleme süresi ne kadar uzun bunun ya. Oo. Şöyle bir tane daha saplayalım. Hop. Ah be. Neyse tamam. Sakin oynayalım. Karşıda tehlikeli bir ikili var. Lux'un hasarı çok yüksek. Hop işte böyle kafana yersin bombacıkları. Alın bunu. Çok güzel. Çok güzel. Gayet iyi. Yalnız bu çocuk bize şöyle marazı açalım. Dediğim gibi kill bırakmayacak herhalde. Farm da bırakmıyor. elli F farmımızı. Şöyle kardeşim şunu tutar mısın? Çok güzel tuttunuz. Tebrik ederim. Yani böyle bir tutuş daha ben görmedim. Hayır, patlatma. Farmlayamıyoruz. Büyük sıkıntı. O bir pink mi var? Bunu da alır mısınız beyefendi? Çok güzel. Şuradan şunu alalım mı? Ha, bu almış zaten bunu. Yapma Nasus. Abi o nasıl değdi bana? Bir izleyelim. Buralarda ölmeye gerek yok. Devam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Al bunu. Çok güzel. Şu ez gitmişken biraz farmlayalım ya. Trollenmekten bıktım artık kardeşim. Seni kesebilir miyiz? Manan da yok senin. Ah be. Çok hasar yedik ya. Çok güzel. Abi manamız ne kadar çok gidiyormuş.
Şöyle bir alır mısınız? Gayet güzel.
Geliyorum.
Ne oluyor?
Kule saldırı altında. Biri katledildi.
Darius'u fitliyorlar. Bakalım. Darius faciası. Of ne güzel vurduk öyle. Acaba bir itemimize ne kadar para kaldı? bin yüz. Dur bakalım. Sen yan yan yaklaş bana. Hayır.
Orta kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Ejder ortaya çıktı.
Bir base'lesek mi acaba? Bunlar çok vurur kuleye.
Alt kule saldırı altında.
Ez de gitti, bıraktı bizi.
Takımından biri katledildi.
Hareketlere bak. Lan yer miyiz biz be? Biz bunları yeriz. Tamam yeriz tamam.
Son nefesini verdi.
Aga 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 adamlar bize çöktü kule altında, neyse.
Rakip katledildi.
Lux'u keseriz aslında şu anda ama önce şöyle Q Q yapıp biraz canını azaltmamız lazım. Tekte kesemeyiz çünkü. Ez'e doğru gelirse ultileyeceğim. Gelmedi. Sıçramızı atacağız mı?
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Güzel. Hayır hayır hayır. hayır. Tamam. Güzel güzel güzel.
Üst kule saldırı altında.
Neyse tamam tamam. Abi ah, tamam. Tamam, orada yapmamız gerekeni yaptık.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Ah sıçradı, hep sıçrattı.
Rakip katledildi. Vadinin alametinden uzaklaş. Ejder'e saldır. Alt kule ejder'e saldır.
Tamam. Oynar mıyız buraya? Canları çok az. Ez geldi.
İlk kule yerle ejder'e saldır.
Aslında oynayamadık. Baba herkes buraya geldi ya. Niye herkes burada? Abi biz burada öleceğiz. Ama ultimiz var. Dur. Dur dur dur. Ultimiz var. Oynayabiliriz. Oynayabiliriz. Ultimiz var. Kırmızımız var.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum. Görüş sağladım.
Takımın ejderi çaldı.
Oo güzel çaldık ama ejderi ha.
Takımın ejderi katletti.
Rakip katledildi.
Abi gidelim. Ejderi güzel çaldık. Adamı da öldürebilseydik iyiydi.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Katledildi.
Bir de gidip biraz fight mı kovalasak ya? Uf, oyun biraz sıkıntılı geçecek.
Takımından biri katledildi.
Master'ları var, Darius'ları var kasmış. Abi hadi be. Zed ne yaptın? Abi izledi adam ya sadece.
Orta kule saldırı altında.
Adam sadece izledi orada ya.
Rakibin kulesi
Az biri oynasa. Abi bu hasar nedir be? Bekle bekle geliyorum. Ölme.
takımından biri katledildi.
Ah be. Abi böyle olmaz ki ama.
Bir rakibi katledildi.
Tamam.
Geri çekil.
Manam yok. Düz düz devam, düz devam. Vur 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 vur. Ah be, manam olsaydı alacaktım hepsini be. Neyse.
Vadinin alametine saldır.
Abi çocuklar biraz sıkıntılı bizimkiler ama neyse bir base'im atalım.
Geri çekil. Takımından biri katledildi.
Ah be.
Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Hadi it.
Yıkıldı.
Runi devreye girdi.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Kuleyi verdik ya. Burada çok fazla takıldık. Sürekli bir fight döndü bak. Zararlı çıktık bir de.
Barona saldır. Tehlike.
Oo, burada kule de yok. Yakalanırsak sıkıntı.
Geliyorum.
Yediler.
Ejder ortaya çıktı.
Kuleleri var abi. Burada giremeyiz adamlara.
Rakip katledildi.
Güzel. Bir base atalım. Bize son fısıltı lazım.
Geliyorum.
Hemen şu şeyini alalım.
Kulesi yerle bir oldu.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Ejder'e saldır.
Evet evet. Ejder önemli. Hadi abi.
Ejder'e saldır. Seriye bağladı. Rakip katledildi. Takımın ejderi
Gayet güzel. Orayı çok iyi oynadık.
Bağışlamak yok.
O okey neydi be? Neyse. Şunu alalım. Mana lazım.
Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Abi bu kuleyi alabilirsek çok güzel be. Alıyor muyuz?
Kuleye saldır. Kuleye saldır.
Hayır.
Son nefesini verdi.
Neyse tamam. Benim hatam ya. Tamamen benim hatam. Yapacak bir şey yok.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Geliyorum. Abi taşıyacağız bu oyunu bir şekilde. Çocuklar e, yapacağız. İnanın. Çocukları biraz yönlendireyim olacak.
Seriye Takımından biri katledildi.
Geldim, middeyim.
Buraya kadar.
Değmedi o. Sana, sana nefes aldırmamamız lazım. Yoksa sen hepimizi öldüreceğin gibi.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel.
Geri çekil.
Güzel, güzel.
İşim henüz bitmedi.
Şu kuleye bir tane şuradan vurabilir miyim? Gayet iyi. Sancağı da diktik. İşte burada. Aferin lan. Uhu. Gel buraya.
Kurtuluş yok.
Şuradan bir mavi almamız yok mu? Oo, çifte buff varmış yine üstümüzde. Abi master bize kalıyor hep. Güzel kesiyoruz onu. Şu anda birebir de herkesi keserim. Ultim var, çifte buff'ım var üstümde.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve ve işte bek beklediğim senaryo. Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi o neydi be adamlar? Abi nerede oraya geçtiler ama? Oynayacağız mı oraya? Ulti master atarsak çok güzel. Ulti nereye gitti lan?
Neden hiçbir şey bize kalmadı? Sen çok oldun lan. Sana ayar oldum oğlum. Hemen şuradaki kuleye gideceğim. Canım çok az. Aa, fight mi yapalım? Tamam, fight de yaparız.
Rakip katledildi.
Sanırım bitiyor. Ultimiz var. Gelirlerse keseriz. Ultim var. Tamam, gelmediler.
Rakibin kulesi yerle geri çekil.
Çık çık çık. Çık geri çekil, tamam. Sanki biraz.
Bir rakibi katlettin.
Yardım bana, yardım bana, yardım bana, yardım bana.
Rakip katledildi.
İyi, orada iyi bekledik. Nasıl döndük son anda geri? Çok güzel, tamam, devam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladın.
Tamam, seriye bağladık. Oyun bitti. G G abi. Şu kilidi alabilir miyiz? Alırsak güzel olur. Alamadık. Olsun. Güzeldi. Gayet iyi. Biraz zor bir oyundu ama toparladık. Doğru yerlerde doğru killer aldık. Birkaç hatamız oldu ama iyiydi genel olarak. Hasarları da gayet güzel hasar vurmuşuz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bye.